Yıllar içinde edindiğim bir alışkanlık var. Potansiyel olarak hayat kurtarabilecek bir bilgi. Ee, neden ilgili olduğunu da az sonra anlayacaksınız. Hatırlarsanız bu kapanmaların, şunların bunların başında e, ısrarla bizi eve kapatmaları, yok işte e, chemtrails'le güneşi kapatma projeleri falan filan, hepsinin tek amacı vardı. Sizi güneşten, yani yeryüzündeki hayat, tüm hayatın, tüm enerjini kaynağından uzak tutmak. Ben yıllar içinde şöyle bir alışkanlık geliştirdim. Dışarıda olsam ne zaman bir gölge varsa ya da güneşin olduğu bir yer varsa böyle otomatikman güneşi takip ediyorum. Dışarıdayken ne zaman nere, ne yerde biraz güneş varsa otomatik oraya gidiyorum. Güneşe çıkıyorum ve mümkün olduğu kadar güneş alıyorum. Yerim müsait olduğu için benim e, her gün yaklaşık bir saat kadar e, güneş banyosu yapıyorum. Plajda güneşlenir gibi yaz kış, özellikle hava böyle güneşliyken. Dostlarım, bu çok kritik bir bilgi. Lütfen bunu da sevdiklerinizle paylaşın. Siz de mümkün olduğu kadar güneşe çıkın. Güneş gördüğünüz yerde gölgeden güneşe böyle kendinizi getirin ve yaşam enerjisinin tadını çıkarın. Bunu tabii uyguladıkça bir süre sonra alışkanlık haline geliyor. Otomatikman bilinçsiz olarak güneş gördüğün zaman güneşe doğru yöneliyorsun. Bu sağlığımız için çok önemli bir bilgi. Bunu sevdiklerinizle, dostlarınızla, ailenizle paylaşın dostlarım. Bak, denemesi tamamen bedava. Bir yarım saat güneşin altında oturun. Bir oturmadan önceki ruh halinize bak. Bir de oturduktan sonraki ruh haline bak. Denemesi bedava, bir şey kaybetmezsin.